Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün arkadaşlar Roblox arkadaşlar bugün Roblox'ta Jailbreak oynayacağız. Jailbreak bugün güncelleme gelmiş. Dün gelmişti, ben bugün gördüm. Şimdi oynayacağız. Gördüğünüz üzere böyle yerler falan gelmiş. Buraya araçları koymuşlar. Burada böyle aşağıdaki böyle ayak izleri falan koymuşlar. Buraya da aynı şekilde ayak izleri falan koymuşlar. <clears throat> Ve bir tane araç gelmiş. beş yüz doksan dokuz K efsane bir araç. MOLTEN M on iki diye bir araç. Galiba öyleydi ismi. Bugün onu alacağız. Gördüğünüz üzere bende para zaten bol. Yani bol dediğim o kadar değil de iki bin ve iki nokta beş M param var. Yani bugün bin, bir milyona falan düşecek. <clears throat> Şimdi hemen alacağız. Serverda prolar varmış yani. üç milyona varmış. Aslında ben de kasardım ama sıkıldığım için kasmadım. beş altı milyon yapardım ben de. Çık kardeşim. Binin abi siz, hadi gidin gidin gidin. Aracı alalım hemen. Aracımız yarış aracı gibi bir şey böyle. Çok güzel bir araç. Sesini de duyacağız zaten şimdi. Böyle her yer değişmiş bakın. Donut biliyorsunuz şuradaydı galiba. Buraya almışlar. bir milyon da değişmiş. Böyle binalar falan olmuş. bir milyon biraz uzakta kalmış ama olsun. Şöyle bir milyonluk biliyorsunuz bende Blade vardı. Bu burada zaten. Bununla hemen bir gidelim. Volkan Basa'da veya bu yeni aracımız. Çok güzel olmuş yani. Biraz oyun kasıyor. Oyun artık bayağı değişti abi. Eskiden bu kadar şey değildi. No abi, araba alacağım ben. Abi yes diyorlar. Bakın beyler. Aracımız bu. Böyle beş yüz doksan dokuz K'ya iki nokta beş yüz kırk dört param varmış. Şimdi beyler alıyorum. üç, iki, bir aldım. Ve araca hemen binelim. Aracımız böyle bir şey. Çok hızlı beyler araç. Şu an ben de videoda olduğum için titriyor galiba. Ya da serverdan dolayı. Jailbreak artık bende biraz kasıyor. Aracımız efsane beyler ama. Bir de F P S kaçtı ona bakalım. F P S on beşte beyler. Aracımız böyle üf abi bayağı iyi. Hemen bir modifiye edeceğim.
Böyle arka çok şekil beyler, bakın. Şekilli şukullu bir şey. Yani hızlı mı onu test edeceğim. Bir modifiye edelim. Bir de araç çıldırıyor gördüğünüz üzere. Yani videoda olduğum için. Bir de graphics quality'yi ona alsam çikolata sat. Yok, kabul etmiyor abi, ben arkadaş istedim. Buralar falan çıkabiliyor mu bu araç? Bir tane videoda görmüştüm. Şeyden çıkıyor da. Belki de modifiye edince çıkar. Araç yarış aracı gibi beyler, bakın şöyle. Şöyle bir çıldırmazsa eğer. Dur abi bir in. İki kişilik miydi bu? Ben ona bakacağım da abi sıkıştım. Aynen be, iki kişilikmiş araç. Yarış aracı gibi, rokete, füzeye falan benziyor abi, efsane. Garaja getirdik sonunda. Şöyle yaptık. Uuu, ışıkları da açalım. Abi efsaneymiş araç. Şu an çok hızlı ya. Sesini de duyuyorsunuz zaten. Abi araç çıldırıyor beyler. Bakın beyler. Böyle çıldırıyor aracımız. Tekerleklere sıkıyor böyle de. <clears throat> Bir şeye gidelim, Power Play'e. Abi araç bir çıldırmasın ya. Ama bayağı bir yerden geçiyor beyler. Bu araçla böyle dağlara falan tırmanabilirsiniz bence. Diğer araçlar bu kadar olamıyor diye biliyorum. Şunu şuraya bir koyalım. Bu arada video kaç dakika olmuş? dört dakika. Burayı soyduktan sonra videomuzu bitireceğiz de kapalıymış. Neyse videomuzu bitirelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Aracımız böyleydi. Efsane bir araç. Bay bay.